Tabii. Ben de delirdim. Ya yemin ederim abi hiç kendimi böyle hissetmemiştim. Dedim böyle boğazından yakalayayım geberteyim. Bir de cevap da vermiyor. Git karına sor diyor.
Allah Allah. Lan bu çayın mı tadı yok, benim ağzımın mı tadı yok? Vallahi anlamıyorum ya.
Abi ben ne diyorum sen ne diyorsun? Senin çayının tadı mı önemli yoksa benim evliliğim mi?
Tamam lan tamam, hemen parlama ya. Allah Allah. Oğlum bak bana kalırsa o Faysal sırf seni gıcık etmek için hiçbir şey dememiştir ya. Amacına da ulaşmış zaten. Hem Maviş'ten şüphelenmişsin hem de herifi eğlendirmişsin işte.
Doğru diyorsun.
Oğlum zaten herif bize gıcık biliyorsun yani. Maviş'le hiç alakası olmasa bile adam sırf intikam almak için bile he Maviş buradaydı bile demiş olabilir yani. Oğlum bak ben sana abin olarak şunu söyleyeyim. Sen o servet yılanının lafıyla hareket ederek zaten baştan hata yapmışsın.
Ya sırf Servet'in söyledikleri değil.
Ya?
Mavi'nin kolyesini o aşağılık adamın evinde buldum. Onu da mı Servet koydu?
Lan olur mu olur. Niye olmasın yani? O servet yılanından var ya her bir alt beklenir. Lan neler yaptı o yılan, neler yaptı, neler yaptı, neler yaptı o vampir. Yani o kolyeyi Faysal'ın evine mi koymayacak?
Neler yaptı?
Lan aslında işte bilmediğin şeyler değil ya. Dedikoducu, gevşek ağzı karnının teki biliyorsun işte. Üstelik bir de Maviş'ten kuyruk yarası var. Biliyorum Maviş onu bir güzel eskitip konaktan kovaladıydı. Sırf intikam almak için bile o kolyeyi Faysal'ın evine koymuş olabilir yani.
Vallahi onu bunu bilmem abi. Ama bu ara Faysal'la Mavi fazla yan yana. Otelde gördüm, gecekonduda gördüm. Şimdi de kolyesi adamın evinde çıktı.
Bak hala kolye diyor ya.
Size bisküvi getirdim.
Kız, bu püsküviti nereden aldın? Bakkaldan mı aldın?
Yok Cemal, tuhafiyeciden aldım. Neden alacağım? Bakkaldan aldım.
Arkadaş ne kadar gereksiz masraflarınız var sizin ya. Bu evin para durumunu bir tek ben mi düşünüyorum?
Ya abicim kızma yengeme. Yani bir paket bisküvi almayınca mı bizim sefaletimiz bitecek?
Konuşma lan sen de. Sabahtan beri zaten beni yıprattın. Maviş'e inanıyorum hala. Yok kolye yok bilmem ne. Yeter lan. Tükettiniz beni ya. Ben yatmaya gidiyorum.
Ana, bu saatte mi? Cemal! Fakirlik var ya, bu adamın bütün ayarlarını bozdu Ali.
Aa! Bu ne ayol? Allah Allah! Yani gecekonduda oturuyoruz diye adaplarımız mı değişiyor? Bu nasıl bir terbiyesizlik, kapıları mapıları çarpmak?
Ya babam bir iki gündür böyle babaanne. Vallahi tepesinden duman çıkıyor.
Sorma anne ya. Vallahi kaç yıllık kocamı artık ben tanıyamaz oldum yani. Ay bir tabak bisküvi yüzünden resmen olaylar çıkardı ya.
Kızım, sinirleri bozuk. Hoş gör. Şu işlerimiz bir düzelsin, eski günlerine döner. Merak etme sen.
İnşallah Fazıl Bey. Vallahi ben oğlumu tanıyamıyorum artık.
Bana bakın, benim bir şey dikkatimi çekti. Bu İsmet nereye gidiyor geceleri böyle? Hiçbir akşam ortada yok. Ay Fazıl Bey, gene bir haltlar karıştırıyor olmasın sakın.
Nasıl yani? Kumar gibi falan mı?
Yok Refika, çocuğun günahını alma. Zaten parası mı var ki kumar oynasın?
Bu işler yalnız parayla falan olmuyor. Ayol kandırırlar oğlumuzu. Saftiriğin teki zaten. Ali'nin kafası işlerde. Cemal desen kendi halinde. Fazıl Bey gözünü seveyim. Sen ilgilen oğlanla ha?
Tamam Refika, merak etme sen.
Ay.
Anne bu ne?
Aman işte yemek yarışmasının broşürü. Seyir verdi belki katılırım diye ama katılmaya hiç niyetim yok canım. Zaten Ürgüp benim sunumlu tabaklarıma henüz hazır değil. Onlar böyle yemeği löpçük gibi tabağa koyana ödül veriyorlar.
Ya aslında katılsan iyi olurdu. Bak iki bin lira ödül varmış.
Katılmayacağım Sevda. Katılmak istemiyorum. Sen niye beni anlamıyorsun? Ayrıca bu yarışma İlyas'ın mekanında yapılıyor. Ben her tarafa ayrı oynayan o ex damadımı bir daha görmek istemiyorum.
İki bin lira mı? Hı. Ver bakayım şunu bana. Bana bak, sen eğer buna katılmayacaksan ben katılacağım.
Refika bırak, yorma kendini.
Allah Allah Fazıl Bey. Alt tarafı bir yemek yapacağım ayol. Paraya ihtiyacımız var. E herkes taşın altına elini koyacak. İşte o kadar.
Sen gerçekten katılacak mısın buna?
Evet. O iki bin lirayı da alacağım. Hem de Ürgüp nasıl yemek yapılır bir görsün. He? <laughs> Ay keyfim yerine geldi vallahi. <laughs>